Herkese merhaba. Bu videoda su deposundan profesyonel bir solucan yatağı nasıl yapılır adım adım göstereceğim. Eski yataktaki üreme durumuna bakacağız. Solucan kokonlarını inceleyeceğiz. Toprak solucanı ile kompost solucanı arasındaki farkları göstereceğim. Ve on binlerce solucanı yeni yataklarına taşıyacağım. Bir önceki videomda eski solucan yataklarımda yaptığım hataları anlatmıştım. Şimdi yeni yatakları kompost alanının hemen arkasında yapıyorum. Amacım sistemi daha verimli hale getirmek. Kompostu eleyip doğrudan solucanlara verebilmek istiyorum. Taşıma ve zaman kaybı azalacak. Solucan yatağı olarak ikiye bölünmüş bir tonluk su depoları kullanıyorum. Bu depoları eskiciden almıştım. Dış kafesleri olmadığı için yan taraflara doğru esniyorlar. Bunu önlemek ve el arabasıyla kolay bir şekilde içerisine boşaltım yapabilmek için ahşap kafes yapacağım. Öncelikle zemini düzeltiyorum. Öne doğru çok hafif bir eğim olması iyi oluyor. Bu sayede fazla sular ön taraftaki deliklerden akıyor. Solucan yataklarımdaki su drenajı çok iyi olmalı. Yatağın arka kısmını kompost alanına ayırdığım saç duvara dayayacağım. Malzeme olarak beşe beş çam kereste kullanıyorum. Kestiğim parçayı arka üst kısma vidalıyorum. Kapak da yapacağım için terazide olması önemli. Tavuklar da arka taraftaki solucan yatağında solucan bulmaya çalışıyorlar. Ön sağ direk için başka bir parça kesiyorum. Yere kolay çakabilmek için baltayla uç kısmını sivriltiyorum. Ucunu sivrilttiğim parçayı depo hizasına gelecek kadar çakıyorum. Sağ üst kısım için ölçü alıp parçayı kesiyorum. Kestiğim parçayı işkenceyle depoya sabitleyip diğer parçalara vidalıyorum. Sol ön direği de çakıp sol üst kısım için yeni bir parça kesiyorum. Sol üst kısmı vidalıyorum.
Bu depoda en çok esneme ön kısımda oluyor. Ön kısım için ölçü alıp parçayı kesiyorum. Kestiğim parçayı yanlardan vidalıyorum. Gördüğünüz gibi öndeki bombelik kayboldu. Ön kısmın da terazide olması kapağın düzgün kapanması için önemli. Bu sırada kuvvetli bir yağmur başladı. Tavukların çoğu kümese kaçıştılar. Yağmur yavaşladıktan sonra tekrar çıktılar. Solucan yatağını hazırlamaya devam ediyorum. Kafesin dışında kalan fazlalık depo parçalarını dekupaj ile kesiyorum. Depoyu pullu vidalar ile içten ahşap kafese sabitliyorum. Deponun ön dip kısmına delikler açıyorum. Bu sayede sular buradan tahliye olacak. Solucanları belirli aralıklarla sulamak gerekiyor. Eğer bu delikler olmazsa bir süre sonra yatak suyla dolar ve solucanlar boğulur. Delme ucunu getirmeyi unuttuğum için akıllı vida ile deliyorum. Burası diğer yatak. Kapağı hazır olmadığı için içerisi su dolmuş. Deliklerden sonra sular hızlıca boşalıyor. Şimdi de kapaklar için menteşeleri vidalıyorum. Ergonomi açısından kapaklar çok önemli. Özellikle benim gibi solucanları açık alanda üretecekseniz verim açısından üstünün kapalı olması gerekiyor. Kapak solucanları hem fazla yağmurdan hem de fazla güneşten koruyor. Solucanlar karanlıkta üst kısımda daha iyi çalışabiliyorlar. Kapaklar ikinci el kontraplak. Palet hurdacısından tanesini yüz liraya aldım. Kalınlıkları yaklaşık sekiz milim. Çok ince olanları tavsiye etmem. İncelerin ortası zamanla çöküyor.
Kapaklar su depolarının üzerine tam oturdu. Kapakların ömrünü uzatmak için üzerine naylon zımbalıyorum. Naylon da zamanla güneş gördükçe parçalanıyor. O yüzden ileride kapakları branda ile kaplamayı düşünüyorum. Bu şekilde üç tane solucan yatağı hazırladım. Kapaklarının asılı kalabilmesi için zincir kullandım. Zincirin bir ucunu arkadaki direğe pullu vida ile sabitledim. Kapağın da iç kısmına bir vida koydum. Zincirin ucunu vidaya geçirip kapağın havada asılı kalmasını sağlıyorum. Oldukça pratik oldu. Hava kararmak üzere. Solucanları ertesi gün bu yataklara taşıyacağım. Ertesi gün solucanları taşımak için geldim. Bugün tavukları salmıyorum. Solucanları taşırken çok fazla tüketebilirler. Yeni solucan yataklarının önü bataklığa dönmüş. Keyifle çalışabilmek için buraya bir yürüyüş platformu yapmam gerekiyor. Bunun için kenarda duran eski ahşap paletleri kullanacağım. Paletleri el arabasıyla getirip solucan yataklarının önüne diziyorum. Kompost alanının giriş kapısına kadar bu platformu yapacağım. Kompost alanından el arabası ile hem solucanları hem de solucan mamalarını taşımak çok daha kolay olacak. Giriş kısmına da daha önceden kesmiş olduğum yarım araba lastiğini koyuyorum. Üzerine de eski bir parça koyuyorum. Artık yürüyüş yolum hazır. Solucanları taşımadan önce önemli bir detay daha var. Bu kamışlar solucan yataklarındaki su drenajında filtre görevi görecekler. Kamışları kısa parçalar halinde kesiyorum. Yatağın dibine daha önceden delmiş olduğum kısımların üzerine yerleştiriyorum. Bu sayede delikler tıkanmıyor. Su daha kolay tahliye oluyor.
Şimdi geldik en eğlenceli kısmı, solucanların taşınması. İlk kasayı kaldırdığım anda yüzlerce değil belki binlerce solucan ortaya çıktı. Koloni beklediğimden çok daha güçlü. Kasayı direkt el arabasına döküyorum. Diğer kasada solucan dolu. Burada solucan yumurtalarını görüyorsunuz, yani kokonlar. Her bir kokonda ortalama yedi ile sekiz tane solucan yavrusu bulunuyor. Kış döneminde olmamıza rağmen solucanların üremesi devam ediyor. Bu üreme özellikle bahar ayında çok daha hızlanacak. İkinci kasayı da el arabasına döküyorum. Dirgenle solucan dolu yatağı el arabasına yüklemeye başlıyorum. Bu yatağı yaz sonunda hazırlamıştım. İçerisine birkaç kasa solucan koymuştum. En başlarda üzerini branda ile örtüyordum. Daha sonra brandayı kaldırdım ve tavuklar buradan beslenmeye başladılar. Buna rağmen maşallah sayıları güzel çoğalmış. Yeni yataklarını taşımamın sebebi daha kontrollü ve verimli bir üretim gerçekleştirmek. Burada da bir miktar solucan kalacak. El arabasına doldurduğum solucanları ilk yatağa döküyorum. Yapmış olduğum ahşap kafes sayesinde yatağın içerisine dökmek çok kolay oluyor. Döktüğüm solucanları iyice yayıyorum. Diğer yataklara da el arabasıyla solucanları döküyorum.
Kompost alanındaki yatakta gerçekten solucan kaynıyor. Yaklaşık on ile on iki el arabası taşıyorum. Bu elimde gördüğünüz de bir mısır koçanı. İyice çürümüş ve parçalanmaya başlamış. İşte solucanlar bu aşamadan sonra bu koçanı tüketebiliyor. Şimdi de biraz toprak solucanı ve kompost solucanının farklarından bahsetmek istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz bu solucanlardan büyük ve soluk renk olanlar normal toprak solucanı. Kırmızı ve canlı renkte olan ise kırmızı Kaliforniya kompost solucanı. Toprak solucanları daha büyük olur ve yavaş ürer. Daha derinlerde yaşar. Kompost solucanları ise hızlı ürer ve yüzeye yakın çalışır. Bu yüzden ticari üretimde kompost solucanı tercih edilir. Boyutları çok büyümez.
Üzerlerinde gördüğünüz açık renk geniş halkalar üreme döneminde olduklarını gösteriyor. Bizim kompost alanında ikisi de var. Kompost solucanlarını ben eklemiştim. Toprak solucanları da kendileri gelmişler. Şimdi ikisini de yeni yataklara koyuyorum. Bakalım toprak solucanı da diğerleriyle birlikte çoğalacak mı? Su deposundan yaptığım yeni yatakları neredeyse yarısına kadar doldurdum. Sonraki videolarda komposttan solucan maması hazırlama ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Ayrıca solucanların gelişim durumlarını da gösteren videolar paylaşacağım. Hedefim bahçenin kenarlarına bu şekilde birçok solucan yatağı hazırlamak. Hem tavuklar için kaliteli besin üretmek hem de bahçem için kaliteli solucan gübresi üretmek. Görüş ve sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.